Irak'ın kuzeyindeki Haftanin bölgesinde bölücü terör örgütü mensupları tarafından havan topuyla yapılan taciz atışında şehit düşen piyade uzman onbaşı Onur Karakaya için memleketi Manisa'nın Turgutlu ilçesinde tören düzenlendi. İlk olarak baba evine getirilen naaş daha sonra Turgutlu şehitliğine götürüldü. Törene katılanlara maske dağıtıldı, dezenfektan döküldü. Turgutlu Şehitliği'nde düzenlenen törene Vali Ahmet Deniz, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Selçuk Yıldırım, Manisa 1. Komando Er Eğitim Tugay Komutanı Piyade Albay Sebahattin Kalkan, Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ramazan Burak Aslay, Askeri Erkan, şehidin babası İbrahim Karakaya, annesi Ümmü Karakaya, ağabey Uğur Karakaya, şehidin akrabaları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Turgutlu Şehitliği önünde kılınan cenaze namazı sonrası şehidin cenazesi askerler tarafından omuzlara alınarak taşındı. Şehit Onur Karakaya, Turgutlu Mezarlığı içinde yer alan şehitliğe defnedildi. Cenaze sonrası Manisa Valisi Ahmet Deniz ve protokol üyeleri aileye başsağlığı dileklerini iletti.
زرتم المقابر.